Merhaba. Yolda yürüdüğünüzü farz edin. Ve karşıdan bir ailenin geldiğini düşünün. Anne, baba ve iki çocuk. Bir tanesi kız, yaşı beş altı yaşlarında. Bir tanesi bir buçuk iki yaşlarında erkek çocuğu. Babanın kucağında erkek çocuğu. Kız çocuğu babaya doğru bakıyor. Anne de yanlarında, diğer tarafta. Ve aniden erkek çocuğu babaya iki eliyle birden vuruyor. Baba da yüzünü oğlunun e, boynuna gömüyor ve bir öpücük konduruyor. Böyle hani derler ya, koklayarak çocuğunu, böyle çok sevimli bir öpücük kok, e, yapıştırıveriyor çocuğa. Bu manzarayı size bir yorumlamak istedim. Hepsinin zihninden neler geçiyor, bu nelere yol açar. Ee, böyle bir konseptle bir süre devam etmek istiyorum. Çünkü e, YouTube uzun videolara izin vermiyor. Ve ben e, kısa anlatamıyorum. E, çünkü çok katmanlı bir şey çocuk yetiştirmek ve çok karmaşık bir sistem çocuk. Aile ilişkileri karmaşık sistem. Bunları birer cümleye indirgemek beni de hataya sürükler. Karşı çıktığım her şeyi yapmak zorunda kalmış olurum. Bu nedenle e, maalesef e, video özetlerini buraya koyup biraz YouTube'a kaymak zorunda kaldım. Bu beni üzüyor. Çünkü bu platformda var oldum. Burada devam etmek isterim. Ama bu imkansız gibi duruyor. E, bugünkü videoyu canlı olarak yapmak istedim. Hem sizleri çok özlemiştim çünkü uzun zamandır yoktum. E, bir sürü sağlık problemleri vardı. E, bu nedenle. E, şimdi e, ilk bu konsepti biraz devam ettirmek istiyorum. Çünkü örnek verildiğinde daha iyi oluyor. Bu tatilde yaşadığım bir şey. E, çok şey öğreniyorum tatillerde etrafı izleyerek. Oradan getirdiklerimi sizlere de e, aktarmak istiyorum. E, şimdi tekrar konuya dönersek, bir erkek çocuk, bir kız çocuk. Kız daha büyük, e, yürüyor. Anne babayla birlikte sahilde yürüyorlar. Bana doğru geliyorlar. Baba aniden çocuğu, şey, çocuk aniden babaya vuruyor ve e, baba da ona çok güzel bir öpücük konduruyor. Şimdi çocuk bu arada da küçük kız çocuğu babaya bakıyor. Burada olan biten nedir? Çocuklar bu olaylardan neler anlamıştır bir düşünelim bakalım. Erkek çocuğu birdenbire babaya neden vurur? Hiçbir anlamı yoktur. Neden vurmuştur acaba?
Babasına böyle vurabileceğini daha önceki ilişkilerinden veri olarak elde etmiştir. Canın istediğini yapabilir o babaya. Çünkü baba yaptığı her şeyi onaylayacaktır. O yüzden de o an e, içinden ne geçtiğini bilmiyoruz. Belki bir oyun başlatmak istiyor ya da işte baba onu sert tuttu, ona tepki vermek istiyor. Ama her halükarda e, bunu babaya vurarak ifade ediyor. Her şey olabilir bakın. Çok masum şey de olabilir. Masum <laughs> olmayanlar da ben yapabilirim ya deyip yapıştırmış olabilir. Her şey olabilir ama bunu yapabiliyor. Çünkü daha önceki babasıyla olan ilişkisinden edindiği veriler bunu babasına yapabileceğini gösteriyor. Baba bunu oyun olarak algılıyor büyük ihtimalle ve e, ben seni gördüm, oyununu kabul ediyorum ve seni öpüyorum ve onaylıyorum. Yani ben seni gördüm, buradayım, yanındayım. Karşılık çok güzel gibi görünüyor. Ama bu çocuğa böyle ilişki kurmasının normal olduğunu anlatıyorsunuz. Bu sefer okulda, çünkü kreş yaşı gelmiş yavaş yavaş, yani iki yaşa doğru geliyor. Başkasıyla ilişki başlatmak, onun dikkatini çekmek, e, mesela onu da oyuna davet etmek için bu yöntemi orada da kullanabilir. Dolayısıyla da burada şunu hesaplamamız gerekiyor. Bugünkü davranışım yarın nereye şey yapacak, evrilecek? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Bir başka şey, çocuk canını istediğini, canının istediği kişiye yapabileceğine dair bir algı edinmiş olabilir. Canım istedi, ben onu vurabilirim. Yaptığım her şey kabul görüyor nasılsa, sınırım hiç yok. Değil mi? Bunu düşünmüş olabilir. Dolayısıyla da e, çocuğun aslında orada çok sevgi dolu bir şey var. Görseniz o görüntü çok güzeldi. O babanın ona öpüşü o kadar güzeldi ki. Ama bu değil. Yani biz çocuğu hayata hazırlıyoruz. Onun gelecekteki hayatını zora soktuk. Bir de şöyle bir şey. Burada küçükken onayladığın şeyi birkaç yıl sonra canını yakacak ve onaylamayacaksın. Çocuk anlamayacak bunu. Neden buna katlanıyordun da şimdi katlanmıyorsun? Anlamayacak bunu. Bunu ben kız kardeşimde yaşamıştım. Çok şey öğretmiştir bana hayatımdaki çocuklar. Ee, ergenlik döneminde bana şey dedi. Bundan birkaç yıl öncesine kadar yaptığım, söylediğim her şey çok hoşunuza gidiyordu. Ama şimdi her söylediğim her şeyi yergiyle karşılıyorsunuz demişti. Çünkü onun kafasına göre e, o değişmedi. Aynı şeyleri yapıyor. Ama bize göre o büyüdü, artık bunları yapmamalı.
Çocukta yarattığımız hayal kırıklığını algılayabiliyor musunuz? Şimdi bu çocuk da üç yaşında, beş yaşında, on yaşında bu olayı tekrarladığımız, tekrarladığında kızacağız. Halbuki bunun temelini biz yarattık. Birçok çocuk bunun ikileminde kalıyor. Bu nedenle babanın orada yapması gereken şey aslında çocuğun gözlerinin içine bakarak ve vurmasını engelleyerek, belki kendinden biraz uzaklaştırarak bana neden vurdun? Ben sana vurmuyorum. Ben senden güçlüyüm. Ama bu, bunu yapmamayı tercih ettim. Sen bana niye vurdun? Bana söylemek istediğini başka şekilde de yapabilirsin demeli. Hatta çocuğu kucağından indirip yürümesini teşvik etmelidir. Canımı yaktığın için şu anda seni kucağımda taşıyamam. Bunu demeliyiz. Bu çocuğun hayatında, erkek çocuğun hayatındaki olabilecekler. Kız çocuğu ne gördü ve ne düşündü diye onun yerine koyalım kendimizi. Kız çocuğu babaya baktı ve kendisinin ona yapamayacağı, büyük ihtimalle yapamayacağı şeyi kardeşinin yaptığını gördü. Ne düşünmüş olabilir? O küçük onu yap, o, o yap, onun yapmasına izin veriyorlar ama benim vermiyorlar. Acaba bu yeni geleni benden daha çok önemsiyor olabilirler mi? Çünkü benim hatalarımı böyle hoşgörüyle karşılamıyorlar. Muhtemelen şimdiye kadar o çocuğa beş yedi o civarlarda bir kız çocuğuydu. Birçok tek yapma, etme, vurma demeye başlamışlardır ona. Aradaki farkı algılayamıyordur. Bir başka şey, o erkek çocuğu işte ona daha çok ilgi gösteriyor demiş olabilir mi acaba? Bunu da söylemiş olabilir, düşünmüş olabilir, aklından geçirmiş olabilir. Çünkü çok derin bir bakış vardı orada ve özenme vardı. Her yeni gelen büyüğü sarsar. Büyük sarsılacak diye ikincisi gelmeyecek anlamında düşünmeyin. O da hayatında bir kardeşle yaşamayı öğrenecek. O ona çok şey katacak. Çünkü bir kardeşle yaşamayı öğrenen bir başkasıyla yaşamayı da öğrenir. Yani arkadaşlarına uyum sağlamayı da öğrenir. Bu yüzden kardeş güzel bir şeydir. Yanlış anlamayın. Ama büyük çocuğun e, yerine kendimizi koymayı öğrenmeliyiz. Orada küçüğe çok müsamahalı davranıldığını görüyor. Hatırlamıyor ki kendi küçüklüğünde de belki o müsamaha ona da gösterilmişti. Ama şu anda artık gösterilmiyor. Bunu sezdiğimi söylemeliyim. Beden dilinden, çocuğun beden dilinden sezdiğimi söylemeliyim. Çünkü büyük bir öz, özlemle bakmıştı o, o tabloyu izlerken, babasına bakarken hem yürüyor bir yandan da bakıyordu. Oradaki beden dilinden bunları kafasından geçirmiş olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da kardeşe de çok e, olumlu olmayan e, bazı düşüncelere neden olmuş olabiliriz. Buradaki tabloyu total olarak düşündüğümüzde aslında şu sonuca varabiliriz. Yarın bizi rahatsız edecek bir davranışı küçük diye çocuğun yapmasına izin vermemeliyiz. Burada yeni doğan bir bebeği annesi işte soyarken çocuk annenin saçlarını tuttu ve bayağı çekti. Yeni doğan değildi, özür dilerim. Yani böyle emeklemeyecek bir yaşta bir çocuktu ve ciddi anlamda çekti. Ve oradaki hareketlerden anladığımız şey bu bir rutindi. Annenin saçları çekiliyordu. Ve anne dişini sıkıyor, canının yandığı belli. Ya bunu neden yapıyorsun diye sorduğumda, bebek oyalansın ama olmaz, bunu sen birkaç ay sonra istemeyeceksin. Ve neden istemediğini çocuk anlamayacak. Yaşı küçük olabilir. Yeterince tekrarladığınızda çocuk anlar bunu. Ha, bu davranıştan e, hoşlanmıyor, geri çekiyor kendini. O zaman bunu yapmayayım öğrenir çocuk. En büyük sorunumuz şudur aslında. Konuşmadığı için bir çocuğun e, eğitilemeyeceğini, öğretilemeyeceğini, hiçbir şey öğrenemeyeceğini zannetmemiz. Halbuki tekrarlayıcı davranışlarla öğrenir çocuklar. Örüntü tanımayı çok iyi becerir bebek beyni. Bizden daha başarılıdır bu konuda. Çevresel farkındalığı erişkinlerden çok ama çok daha fazla e, başarılıdır. O yüzden küçümsemeyin çocuğun beyni. Konuşmuyor mu? Konuşmuyor olabilir ama anlamadığı anlamına gelmez. Sadece tekrar önemlidir. Bu nedenle ölçüt olarak ben küçük çocuklara bir sonraki zamanda eğer hoşunuza gitmeyecekse o davranış, yani katlanarak hiçbir şey yapmayın, bu yanlış bir şey. O nedenle hayır, burada duralım, bu benim canımı yaktı, bana vurdun veya başka bir şey. yedi yirmi dört çocukla oyun oynama kapasitesi hiçbir anne babanın olamaz. Oraya sınır koymalısın. Ben seninle oynayabilirim, oynamayı da çok isterim. Ee, çok keyif alıyorum seninle oynamaktan ama bunu bir saat yapabilirim. Ondan sonra yoruluyorum, kendime vakit ayırmam gerekiyor. Dolayısıyla da e, bu konuda çok ama çok e, kafa yormamız gerekiyor. Biz örneklerle sadece sizin düşünmenizi sağlayabiliriz. Doğru yolu bulmak için uzun uzun düşünmeniz gerekir. E, hep şunu görüyorum. Bizden somut böyle yorumlar istiyorsunuz. Yani şu, şurada şu var, bunu ne yapalım? Ya, e, sadece o olay değildir. Ailenin büyük dinamikleri vardır. O dinamikleri iyi bilmek gerekir. Mesela bu babanın neden öyle davrandığına dair yorumlar yapabiliriz. Örneğin Bu çocuk yoğun bakımda yatmış olabilir ve onu kaybetme korkusu yaşamış olabilir baba ve o onun e, her hareketini e, tolere etmesine neden olmuş olabilir. Ama büyük kız öyle olmamıştır. O e, sağlıklı doğmuştur. E, kızlar daha survivor'dır. E, daha hayatta kalma konusunda başarılıdırlar. O nedenle e, küçüğe daha e, şey toleranslı davranıyor olabilir. Gibi gibi bir sürü neden bulabiliriz. Bir sürü neden. Ya da baba hiç vakit ayıramıyordur çocuklarına. Tatilde onun ona vurmasını tolere ediyor olabilir. Veya kendi çocukluğunda çok sert ebeveynlerle birlikte olmuş, ol, olmuş olabilir. Ona bağlı olarak da çocuğuna aşırı hoşgörü gösterebilir. Şunu unutmayın. Bizim davranışlarımız çocuğu geleceğe hazırlar. Yani yarın bizim çocuğumuzla kurduğumuz ilişki, anne baba olarak birbirimizle kurduğumuz ilişki, diğer çocuğumuzla kurduğumuz ilişki, bunun bu ilişkiler silsilesi o çocuğun bütün hayatı boyunca kurduğu ilişkilerin temeli olacaktır. Bu nedenle de çok düşünerek hareket etmemiz gerekir. Ve e, robot değilsiniz. Yani tek bir çözüm olamaz. Karmaşık sistemden bahsediyoruz. Bizim verdiğimiz örnekler üzerinde kendiniz zihninizi çalıştırarak çözümlerinizi kendiniz oluşturmalısınız. Bugünkü video böyle. Yarın için başka bir e, aileden örnekler vereceğim size. E, bu şekilde bir süre e, gitmek istiyorum. Farklı farklı e, konularda e, gözlemlediğim şeyler üzerinde sohbetler edeceğiz. Ama bundan sonrakileri e, kısaltmak amacıyla e, küçük bir kısmını verip, girişi verip arkasını YouTube'a aktarmak zorunda kalacağım. Bundan hoşlandığımı söyleyemem ama dediğim gibi süresi çok kısıtlı videoların. Canlı yayın dışında uzun video koymak mümkün değil. O yüzden bize hoş görün, olur mu? Hoşça kalın. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.